İçin sızlamadı mı senin? Ha? Senin de için sızladı, itiraf et. Şöyle bir cız etmedim için.
Etti.
Ha.
Bak normalde ben biliyorsun araba bilmem anlamam. Ama bu gerçekten acayip bir şey doktor.
Araba değil bu doktor. Bu araba değildi.
Neydi bu?
Allah bilmiyorum. Kaplan, aslan. Vay yavrum be.
Çok acayip.
Doktor. Bu ne ya bu arada? Ha? Bu daha iyiymiş.
Değil mi? Bak bu Alzheimer'dan daha iyi.
Lan domates mi var bunun içinde? Doktor seninki domatessiz mi?
Evet.
Ulan araba maraba şeyine domatesli tantuniyi yedirdin bana ya. Vallahi domates vardı.
Al o zaman.